Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sakal ektirmenin hükmü. Bir Müslümanın, erkek Müslümanın yüzünde seyrek olan sakalı veya köse bir Müslümanın, yani sakalı çıkmayan bir Müslümanın sakalını tıbbi yollarla çıkacak hale getirmesi caiz değildir. Yani köse yaratılmış bir Müslüman ya da seyrek sakallı yaratılmış bir Müslüman Allah'ın kendisini yarattığı gibi kalmalıdır. Ancak normalde sakalı bulunan ama bir hastalık nedeniyle veya gördüğü bir tedavi ya da başka bir nedenle yüzündeki sakalı dökülen bir Müslüman tıbbi bir müdahaleyle veya ektirme yoluyla yüzündeki sakalları yeniden çıkartabilir. Bu tıbben mümkünse bunu yapabilir. Çünkü burada Allah'ın yarattığı tarzı değiştirmek yoktur. Allah gür sakallı yaratmıştır veya sakallı yaratmıştır. Daha sonra Müslüman bir nedenle sakallarını kaybetmiştir. Bu herhangi bir derinin yanması üzerine gidip tedavi edip başka bir yerden deri koparıp oraya yapıştırmak gibi bir tedavidir. Ama köse yaratılan veya seyrek sakallı yaratılan Allah'ın yarattığı şekle dokunmamalıdır. Genel olarak biz bunu bir prensip şeklinde şöyle kurallandırabiliriz. Allah bir insanı nasıl yaratıyorsa öyle görmek istiyordur. Özellikle insanlar arasında yaygın olmayan bir şekilde yarattıysa, yani arızalı diyeceğimiz, özürlü diyeceğimiz bir şekilde yarattıysa, mesela bir elinde 6 parmak var. Mesela çenesi çift çene gibi. Mesela burnunda 4 delik var gibi böyle örnekler, yani normal insanlar arasında görülmeyen örnekler üzerinde konuşursak bunlar tedavi yoluyla düzeltilebilir. Bu Allah'ın yaratmasına karşı bir cinayet, bir suç değildir. Ama bir insan mesela kel yaratılmış, sonradan onu saçlı hale getirmek başka şey. Bir Müslümanın Normal saçları seyrekleştiği için onu yeniden gür saçlı hale getirmek başka bir şeydir. Sakalda da bu örnek söz konusudur. Müslüman sakallı, tabi erkek Müslüman sakallı olacak. Sakalı gür değilse veya köse ise olduğu gibine razı olacak. Allah onu öyle görmek istiyordur. Bu konunun yandan bağlantılı bir konusu olarak şunu da söyleyebiliriz. Erkek Müslümanın sakallı yaratılması Allah'ın onu yüzünde sakalla görmek istemesi demektir. Sakalı kesmek de böylece Allah'ın yaratmasını değiştirmektir. Ortada dince özür kabul edilebilecek bir neden bulunmadıkça keyfi nedenlerle Müslüman sakalını kesmemelidir. İlke bu olmalıdır. Kadınlar zaten sakallı olmazlar ama kadında sakal istisnai olarak yaratılacak olsa kadının onu kesmesi, tedavi görmesi gibi bir durumdur. Buna makul bakarız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.